Evet sevgili Kova Burcu, haftalık yeni Nisan ayı yorumuna hoş geldin. Bakalım bu kısa süreli kahve falı yorumumda bu hafta itibariyle Kova Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Bu arada e, yorumlarınızı okuyorum. E, merak ettiğiniz şeylerle ilgili oradan e, sorular soruyorsunuz. Bence mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışıyorum. Ee, yine de e, bazen işte e, eğer şu mesleğe sahipsen ya da sizinle ilgili bilgiler söylediğim zaman teyit etmeniz de e, benim için mutluluk verici oluyor açıkçası. Evet, şimdi Kova burcunu bu bir haftalık süre içerisinde neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet Kova burcu. Yani e, ne yaşadın da böyle bir buhran hali var sende. Ama etrafın aydınlık, hiçbir sıkıntı yok. Sen kendi kendine bir buhran içerisine girmişsin. Yani bunu kesinlikle üzerinden atman gerekiyor. Hani buhran yapacak bir konu yok ortada açıkçası ama belki hani şey e, mevsimsel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu aralar hava hava durumu da çok şey e, sıkıntılı, her yer yağmurlu vesaire. Hani tam bir yaza giriş de yok, tam bir bahara giriş de yok sanki. E, bu da seni çok çok e, sıkmış gözüküyor Kova burcu. Şimdi şöyle söyleyeyim, bir e, yola gitmeyi düşünüyorsun. E, bu yolun ağzındasın ama henüz bu yola doğru bir hareketlenmen gözükmüyor. Beklediğin tek bir şey var, o da resmi anlamdaki bir haber. Şöyle söyleyeyim, resmi anlamdaki haber hani yolun ağzında ve neredeyse hanene girecek düzeyde. Çok yakında ama yani sen bu e, buhranı kalbindeki, hanenin içindeki bu karaltıyı, kara bulutları atmadan yani bu haber de girmiyor yani. Bu seninle ilgili, yani senin kendi alanını açmanla ilgili bu açıkçası. Evet, bekar olan kova burçları, kiminle konuşuyorsun böyle karşılıklı? Yani bir tepe gibi bir yerde hani birbirini tanıma amaçlı. Yani tamamen tek amacınız birbirinizi tanımak. Onu net görebiliyorum. Çok aydınlık, görüşmeniz çok güzel. Ama kafanızda hemen böyle yani net hemen evlilik vesaire bu tarz şeyler henüz yok. Çünkü e, tanıma amaçlısınız.
Evet, Kova burcu. Yani burada çantanı filan toplamışsın. Bir kova burcu var. Hani e, yeter artık ben özgürlüğüme kavuşmak istiyorum deyip hane dışarısına, yani bu sırt çantanı da kapıp ben işte dağlara trekking'e, ormana trekking'e gidiyorum gibi bir kova burcu algılıyorum burada. Evet, hane dışına bu şekilde bir çıkışım var kova burcu. Bir de yoldan gelecek olan misafirlerin söz konusu. Bu misafirler bayağı bir sıraya dizilmiş vaziyetteler. Ya gelmek istemişler, gelememişler, o da olabilir. Çünkü henüz haneye girmiş gözükmüyorlar. Evet, karşı haneden, yani senin bulunduğun yer değil, karşı hanelerden bir tanesinde senin hanenle ilgili bak bu kara bulutları oluşturan senin üzerinde bu e, negatif enerji derler veya senin bu yani e, psikolojini bozan tek bir kişi var. Belki farkındasın, belki değilsin. Yani bu kişi e, bayağı böyle hani kırk ayak derler ya, böyle o, o surette bir insan. E, daha çok dişiye benziyor, onu söyleyeyim. Bayan. İsminde B harfi olabilir. Bak o, o bilgiyi vereyim. B. B. Balıkesir'in B'si. B harfi olabilir bu bayanın isminde. Yani e, çok hoşuna gidiyor. Senin böyle bunalıma girmen, e, ne bileyim, evli olan kova burçları için de bakın bu geçerli. Yani e, haneniz üzerinde oluşturulmuş olan dışarıdan gelen bir kişinin e, enerjisi var. Normalde hiçbir sıkıntı yok bakın gerçekten. Haneniz, etrafınız çok aydınlık ama dediğim gibi bu dışarıdan olan kişinin vermiş olduğu sıkıntı var. Ya onu hanenize bir daha sokmayın, yani böyle bir tüyo da vereyim. Bunun dışında araç almayı düşünen bir kova burcu var. Bu araç ufak bir araç, spor. Yani e, çok değişik bir araç. E, çift kullanımlı gibi bir şey çıktı burada. Yani çift kullanımdan ne olabilir? Yani hem elektrikli hem benzinli, ne bileyim öyle o tarz değişik bir şey yani. Bu aracı alıyorsunuz.
L harfli bir kova burcu. Evet, karşılıklı iki kişi çabuk hemen gidelim diyorsunuz. İki kişi bir yolun ağzında bir işle ilgili veya yani almayı düşündüğünüz bir şey de olabilir bu. Yani ya da bir evin teslimatı, bir evin kiraya verilmesi falan gibi, yani böyle bir konuyla alakalı iki kişi L harfli, bakın kova burcu, yola çıkıyorsunuz. Ama yolunuz çok ferah, çok aydınlık, güzel, temiz, e, aydınlık haberlerle de döneceksiniz. Onu da söyleyeyim. Bir de e, çalışan kova burcu, e, departman, yani kendi bulunduğun yerden bir üst merciye geçmen gibi bir durum söz konusu. Yer değişikliği, yani ne bileyim bir bankanın atıyorum veznesin, vezne kısmındasındır. Oradan e, dış ilişkiler bölümü gibi. Yani böyle bir e, yer değiştirme söz konusu sevgili kova burcu. Ama bu senin açından hani daha iyi gözüküyor. Çünkü daha rahat edeceksin. Öyle bir durum söz konusu. sekiz rakamı var. Ee, ayın sekizi diyelim. Olumlu, güzel e, haberler alıyorsun. Bu haberler senin için mutluluk verici oluyor. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Evet, bekar olan kova burcu. Ruh ikizini buluyorsun ve dünya evine giriyorsunuz. İnan burada o kadar resim gibi çıktı ki bir kapı, hani tak derler ya, üstü çiçeklerle kaplı bir ağaç geçit yaparlar böyle hani kır düğünlerinde filan. Öyle bir geçit var ve siz ikiniz, iki ruh ikizi birbirinizi bulmuşsunuz. Ee, bu evliliği yapıyorsunuz. Çok güzel. O kadar ferah ve aydınlık ki haneniz. Evli olan e, Kova burcu için de şunu söyleyebilirim. E, çok mutlu günler, yani eşinle birlikte inanılmaz mutlu günler seni bekliyor. Kafanızın üzerinde hani beklediğiniz e, bakiyeler var. Ve bu bakiyeler, yani maddi yönde rahatlama, öyle söyleyeyim. Maddi yönde de çok rahatlayacaksınız. Tek bir soru işaretiniz var bir konuyla ilgili. Acaba mı diyorsunuz? Bu soru işaretinin aydınlanmasına henüz zaman var, onu söyleyeyim.
Evet, bir de Yengeç burcuyla karşılaşan bir kova burcu var. Yani siz de el ele, diz dize güzel bir anlaşma. Bir de evladı için dua okuyan anne kova burcu var burada. Çocuğun karşında, çocuğun isminde de E ya da F harfi var, onu söyleyeyim. Ellerini açmışsın, şükrediyorsun. Allah'ım oldu diyorsun ama çocuğun küçük gözüküyor. Yani onunla ilgili bir şey mi adadın? Yani belki bir şeyi atlatmasın bilemiyorum. Yani ama çocuğunla ilgili çok şükür, yani ellerini açıp şükrettiğin bir an çıkıyor. Çok şükür Allah'ıma diyorsun. İstediğime kavuştum diyorsun. Yani bu önünde de çocuğun var. Belki çocuğun için bir şey istedin. Yani bilemiyorum. Evet, hane dışından e, gelecek olan bir miktar meblağ para var. Ve e, yani dört gözle bunu bekliyorsunuz. Ve e, karı koca bu meblağ geldiği zaman o kadar rahatlıyorsunuz ki. Ama hani bunu alıp da e, savurma değil. Yani ne bir eşya alıyorsunuz, ne bir seyahate çıkıyorsunuz. Hani bunun yeri var diyorsunuz karı koca. Yani kafanızda belirlemişsiniz. Geldiği an şunu şunu şuraya yatırırız veya şunu kapatırız şeklinde bir fikriniz var. Ama bununla hiçbir şekilde eşya almıyorsunuz veya herhangi bir şeye harcamıyorsunuz, onu da söyleyeyim. Üç rakamı var burada. Y harfli bir kova burcundan bahsedeyim. Y harfli kova burcu, yani uzak bir yere seyahate gidiyorsun sen. Hani normalde seyahat olarak hiç tren, hiç yani şu an ilk defa. Yani uçak, uçağı biliyoruz, otobüs veya kendi şahsi araba ama bu burada bir tren çıktı. Ee, Y harfli kova burcu bir tren yolculuğun var. Hani bu e, ne bileyim hızlı tren olabilir. Sanki böyle bir şey çıktı burada. Evet kova burcu, bereketli bir döneme giriyorsun. Haneye giren balık bembeyaz, apaydınlık. Seni rahatlatacak bir meblağ. Yani maddi yönde bak e, kova burcu rahatlaman var. Hiçbir sorun, sıkıntı yok. Dediğim gibi kova burcunun tek sıkıntısı bu hane dışından gelen bir bayanın etkisi.
Yani bayram nedeniyle mi yaklaştı size nedir e, bilemiyorum. Hane içerisine girmiş ve o haneyi öyle bir hani kara bulutlar e, getirmiş ki bunu acilen ya bir okuma, işte ne bileyim ben, e, kapılarınızı pencerelerinizi açın, sureler var biliyorsunuz. Kendiniz okuyun. Ayetel Kürsü, Felak Nas veya mesela şeyde de var, e, genelde ben öyle yapıyorum. Sesli bir şekilde açabilirsiniz. E, YouTube var, e, her türlü e, yerden e, bu şekilde arınmalar yapabilirsiniz. Belki tütsü, ne bileyim, e, üzerlik tohumu kimisi, kimisi işte e, ada çayı gibi. Ama yani ilerleyen zamanda haneniz çok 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 bembeyaz aydınlık çıkıyor. Hani bütün o kara bulutlar da gidiyor. Belki akıllanıp bir daha yani bu <laughs> insandan uzak duracaksınız büyük ihtimalle. Evet sevgili Kova Burcu. Kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen.